Kanalıma hoş geldiniz. Tost makinesinden iki kişilik waffle yapacağız. Bunun için başlayalım isterseniz malzemelerimize. Öncelikle kasemize bir adet yumurtamızı kıralım. Yarım çay bardağı toz şeker ilave edelim. Ve güzelce çırpalım. bir su bardağı süt ekleyelim. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyelim. bir çay kaşığı kabartma tozu ekleyelim. Bir paket de şekerli vanilin ekleyelim. Tekrar çırpalım. bir buçuk su bardağı un ekleyelim. Azar azar ekleyip karıştıralım. Waffle hamurunun akışkan bir şekilde olması gerekiyor. Akışkan hamurumuz hazır. Tost makinemizi açıp yüksek ayara veriyoruz. Biraz yağlıyoruz altını ve üstünü. Daha sonra birazcık karışımımızdan dökelim. Bu karışımı iki sefer dökeceğiz. Daha sonra tost makinemizin kapağını kapatıp yaklaşık bir dakika kadar bekliyoruz pişmesi için. Bir dakika sonunda açıyoruz. Gördüğünüz gibi pişti. Waffle hamurundaki gibi şekilli olması için yanlamasına çevirip tekrar tost makinesinin kapağını kapatalım ve birkaç saniyede böyle bekleyelim.
Ve waffle hamurumuz hazır. Şu şekilde yumuşak ve esnek olması lazım. Kesinlikle fazla bekletip sertleşmesine izin vermeyin. Şimdi iki adet yaptım. Kahvaltılık çikolatayı sürelim. Sıcak sıcak sürdüğümüzde daha iyi oluyor. Bende kivi ve muz vardı meyve olarak. Siz evinizde olan meyveleri kullanabilirsiniz. Farklı. Üstüne de çubuk şekerlerden süsleme olarak serpiyorum. Ve waffle'ımız hazır. Pratik ve lezzetli bir tarif oldu. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.